Bursaspor tarihine damga vurmuş yabancı transferler. Kimileri attığı gollerle, kimileri sahadaki duruşuyla, kimileri de yüreğiyle bu formaya değer kattı. Yeşil beyaz sevdalı yürekler onların zaferlerine, sevinçlerine ve hüzünlerine tanıklık etti. Her biri Bursaspor'un unutulmaz anılarında yer aldı. Kimi şampiyonluk yolunda önemli roller üstlendi, kimi efsane olup heykeli dikildi, kimi Avrupa sahnesinde iz bıraktı, kimi ise geldiği gibi sessizce gitti. Ama hepsi bu büyük kulübün tarihine bir şekilde dokundu. Dünyanın en kaliteli futbol yazarlarından Britanyalı Simon Kuper'in kitabının kapağında şu yazar: Futbol asla sadece futbol değildir. Bu sözlerin kitap kapağını süslemekten çok daha fazlası olduğunun kanıtıdır Bursaspor camiası. Transfer dönemleri, dedikodular, heyecanla beklenen imzalar ve bazen de gerçekleşmeyen büyük hayaller. İşte bunlar asla sadece futbol olmayan yanlarından biridir futbolun. Bursaspor taraftarı da yıllar boyunca birçok transfer heyecanı yaşadı. Bazı isimleri yeşil beyazlı formayla görmeyi hacı bekler gibi bekledi. Günümüzde bazılarının böbürlenerek anlattığı uçak radarlarından futbolcu yolu gözlenen geceleri Bursaspor camiası on beş sene önce yaşadı. Bazı isimler için havaalanında karşılama planları yapıldı, bazı isimler için günlerce resmi açıklama beklendi ama bu transferlerin bazıları hiç gerçekleşmedi. Yeşil beyazlı camiada büyük heyecan yaratan ancak gerçekleşmeyen transfer hikayelerine birlikte göz atacağız. İnmeyen Uçaklar serimizin ilk ismi Patrick Twumasi. Ganalı kanat forvet. Patrick Twumasi, Bursaspor'un transfer gündemine üç yıl üst üste girmiş, Bursaspor taraftarı için adeta takıntı haline gelmeyi başarmıştı. Sadece bursasporluyuz nokta org'ta iki bin on yedi, iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında doksan sekiz farklı habere konu olan Twumasi transferi belki de asla cevabı bilinemeyecek soru işaretleriyle dolu bir süreç olarak tarihe geçti. Temmuz iki bin on sekizde La Liga ekiplerinden Alaves'e transfer olmasıyla sönmeye yüz tutan Twumasi ateşi iki bin on dokuzda yeniden alevlenmişti. İspanya'dan kalkan uçağın şaşırtıcı bir şekilde Gaziantep'e inmesiyle Ağustos iki bin on dokuzda tarihe gömülen Twumasi hikayesi birçok Bursasporlu'nun aklında bir acaba olarak kaldı. Sıradaki inmeyen uçaklar konuğumuzun kim olmasını istediğinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye dek şundan ümidinizi asla kesmeyin. O uçak bir gün inecek.